Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Uzman ve başöğretmenlik sınavı ile ilgili hazırlamış olduğumuz derslerimizden sekizinci modüle geldik. Konumuz dijital yetkinlik. Daha önceki ünitelerimizi kanalımıza yükledik. Oynatma listemizden izlediyseniz inşallah istifade etmişsinizdir. Başlayalım konumuza. Dijital yetkinlik değerli arkadaşlar, günümüzde dijital olarak yetkin olmak dendiği zaman okur yazarlık, medyayı anlama, bilgi arama ve elde edilen bilgiye yönelik eleştirel olma ve çeşitli dijital araç ve uygulamaları kullanarak, işte nedir onlar? Mobil, internet gibi başkalarıyla iletişim kurabilme becerisini ifade eder. Yani iletişim çağındayız. Eğer iletişim araçlarıyla başkalarıyla iletişim kurabiliyorsak buna dijital yetkinlik deniyor. Dijital yeterlilikler ve öğrenme yeterlilikleri alanındaysa dijital yeterlilik, yeterlilik geniş anlamda iş, istihdam edilebilirlik, öğrenme, boş zaman, dahil olma veya topluma katılma ile ilgili hedeflere ulaşmak için bilgi ve iletişim teknolojilerinin kendinden emin, eleştirel ve yaratıcı kullanımı olarak tanımlanıyor. Dijital vatandaşlıksa bilgi teknolojilerini düzenli olarak etik, eleştirel ve güvenli bir şekilde kullanma becerisidir. Dijital beceri dendiği zaman günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisi becerisini kullanma ve uygulama yeteneğidir. Dijital beceriler bilgileri yönetmek, iletişim kurmak, sorunları çözmek ve içerik oluşturmak için donanım ve yazılım kullanma becerisi gibi temel becerilere hakim olmayı da gerektiriyor. Dijital okuryazarlık değerli arkadaşlar, günümüz dünyasında çalışabilmek, öğrenebilmek ve eğlenebilmek için iletişim ve etkileşimi bilişim teknolojilerini kullanarak etkili, verimli ve güvenli şekilde yapabilecek kadar becerilere sahip olmak anlamına geliyor. Ve dijital dönüşüm. Vial tarafından bilgi, bilişim ve ağ teknolojisinin birlikte kullanımıyla bir varlığın özelliklerinde önemli değişiklikleri tetikleyerek onları iyileştirmeyi, onları geliştirmeyi amaçlayan süreçtir dijital dönüşüm. Öğretmenlikte mesleği nedir? Bu dönüşümün en önemli parçasıdır. Yaratıcılığı ve inovasyonu merkeze alan dijital dönüşüm, geleneksel yöntemlerde daha verimli sonuçlar elde etmek için ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda bazen birbirinin yerine kullanılan üç tane terim vardır. Dijitalleştirme, dijitalleşme ve dijital dönüşüm.
Dijitalleştirme dendiği zaman var olan içeriklerin dijital ortama aktarımıdır. Dijitalleşme ise hizmetlerin, mesela bankacılık hizmetleri gibi çevrim içi ortamlardan ve uzaktan gerçekleştirilmesidir. İşte kullandığımız banka hesapları internet aracılığıyla nedir? Dijitalleşmedir. Dijital dönüşümse teknoloji adaptasyonuyla veri alışverişi ve otomasyon içeren bütünleşik sistemlerde süreçlerin dijital ortama taşınması ve daha verimli işletilmesini kapsıyor. E-Devlet servisleri en öne çıkan nedir? Dijital dönüşümdür. Hayatımızla ilgili tüm bilgilere neredeyse E-Devlet'ten ulaşabiliyoruz. O E C D dediğimiz İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı E-Devlet projesi kapsamında E-Devlet terimini üç grupta tanımlıyor. E-Devlet, çevrim içi hizmet sunumu ve e-danışmanlık gibi diğer internet tabanlı faaliyetler olarak tanımlanıyor. E-Devlet, devlette bit kullanımına eşittir. E-Devlet, kamu yönetimini bitlerin kullanımı yoluyla dönüştürme kapasitesi olarak tanımlanıyor veya aslında bitler etrafında inşa edilmiş yeni bir hükümet biçimini tanımlamak için kullanılıyor. Bu yön genellikle internet kullanımıyla bağlantılı bir durumdur. Bilişim etiği, bilgisayar, iletişim, internet ortamlarında uyulması gereken kuralları tanımlayan normlardır, kurallardır. Telif hakkı, kişinin her türlü fikri emeğiyle meydana getirdiği ürünler üzerinde hukuken sağlanan haklara deniyor. Bilişim suçu ise bilgileri otomatik işleme tabi tutan veya verilerin nakline yarayan bir sistemle gayri kanuni, gayri ahlaki veya yetki dışı gerçekleştirilen her türlü davranışı bilişim suçu deniyor. Kişisel veriler ve kişisel verilerin korunması kanunu. Kişisel veri gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi kapsıyor. Vatandaşlık numarasından adına, soyadına, kişinin e-posta adresine, I B A N bilgisine kadar her şey nedir? Ehliyet bilgisi, fiziksel özellikleri, işte not bilgisi, burs miktarı, hangi yurtta kaldığı, bunların tamamı kişisel veridir. Kişisel verilerin korunması temel bir insan hakkı olan özel hayatın gizliliğiyle de doğrudan bağlantılıdır. Anayasada öngörülen başta özel hayatın gizliliği olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin korunması amacıyla altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu iki bin on altı yılında resmi gazetede yayımlanmıştır. Peki neden dijital yeterliliğe çalışıyoruz? Dijital yeterliliklerin neden gerekli olduğu ve neden üzerinde çalıştığı soruların cevabını bulmak için hem ulusal hem de uluslararası boyutta yapılan gelişmelere göz atmamız gerekiyor. Baktığımız zaman dijital yeterliliklerin bir vizyon ya da politika gelişimine ışık tuttuğu veya bu gelişimin bir parçası olduğu aşikardır.
Teknolojik ilerleme ve dijital dönüşüm tüm dünya için yeni bir çağın kapılarını aralamıştır. Dördüncü sanayi devrimi olarak isimlendirilen bu gelişim süreci insanlık için önemli imkanlar sunarken ülkeler düzleminde ise tüm dengelerin değişmesine ve rekabet koşullarının yeniden şekillenmesine neden oluyor. Türkiye'de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejisi hazırlanmış. Bu belgede Türkiye'nin milli teknoloji güçlü sanayi vizyonunu gerçekleştirmede yol haritası da çizilmiş. Evet. Sanayi ve teknoloji stratejisinin ana bileşenleri ise yüksek teknoloji ve inovasyon, dijital dönüşüm ve sanayi hamlesi, girişimcilik, beşeri sermaye, altyapıdır. TEDMEM yani Türk Eğitim Derneği'nin vizyon ve misyonu çerçevesinde yirmi yedi Kasım iki bin on iki tarihinde kurulan TEDMEM, eğitim sistemi için kanıta dayalı araştırma verisi, fikir, yayın ve proje üretip sonuçlarını kamuoyuna mal etmeye amaçlayan bağımsız bir düşünce kuruluşudur TEDMEM. Dijital Eylem Planı iki bin yirmi bir iki bin yirmi yediyi kapsıyor. Avrupa Birliği üye devletlerinin eğitim ve öğretim sistemlerinin dijital çağa sürdürülebilir ve etkin bir şekilde uyarlanmasını desteklemek için yenilenmiş bir politika girişimidir Dijital Eylem Planı. Peki bu hedeflere ulaşmak için eylem planı öncelikle neleri belirliyor? İki tane alan var. Birincisi yüksek performanslı bir dijital eğitim ekosisteminin gelişimini desteklemek. İkinci olarak da dijital dönüşüm için dijital becerilerin ve yeterliliklerin geliştirilmesi hedefleniyor. Toplumlar ekonomik anlamda üç çağa ayrılmış. Toplum, tarım toplumu, sanayi toplumu ve bilgi toplumu. Toplumların ilerlemesinde bireyler, toplumun ihtiyaçları, teknoloji ve eğitim sistemi birbiriyle etkileşim içinde olan bileşenlerdir. Böylelikle bir yandan toplumun eğitim seviyesi yükselirken, diğer yandan yeni teknolojilerin ortaya çıkması sağlanarak toplumun refah artışına katkı sağlanıyor. Yeterliler, yeterlilikler için temel değerler var değerli arkadaşlar. Üç farklı açıdan ele alınıyor bu değerler. Fier'e göre eleştirel düşünme, takım çalışması, teknoloji okuryazarlığı, sürekli öğrenme ve gelişim, yenilikçilik. Gardner'e göre ise alan bilgisinde zihin, sentezleyen zihin, yaratıcı zihin, saygı duyan zihin ve etik zihin olarak ele alınıyor. UNESCO tarafından öğretmen yeterliliklerini geliştirmek için ortaya konmuş değerler var. Nedir bunlar? Temel mesleki bilgilerde yetkin olma, kapsayıcı eğitim kültürünü yaygınlaştırma, insani becerileri kazandırma, öğrenme topluluğu ve öğrenen organizasyon olma şeklinde UNESCO'da bunları belirlemiş.
Üç değer grubunu karşılaştırdığımız zaman mesleki yeterliliklerin belirlenmesinde bazı ortak değerler ortaya çıkıyor. Nedir bunlar? İlk olarak problem çözmek için uzmanlık bilgisini ve diğer disiplinlerdeki bilgileri sentezlemek gerekiyor. Başka, var olan problemleri çözmek için başkalarının da kullanabileceği ürünler veya yöntemler geliştirmek gerekiyor. Üçüncü olarak sürekli öğrenmeyi ve tecrübelerinden ders çıkarmayı sistematik hale getirmek, farklılıklara saygı duymak, mesleki ve günlük hayatında etik ve insani değerleri ön plana tutan bireylerin yetiştirilmesi olarak görülüyor. Şimdi geçelim bit kullanım yeterliliklerine. Bit yetkinliği. Bit ile ilgili sorunlar ortaya çıktığında bunlarla başa çıkma ve bit çözümlerini tasarlama ve uygulama kapasitesini kastediyor. Bit verimliliği ise bit araçlarını mesleki veya günlük görevler yaparken etkili, verimli ve kaliteden ödün vermeden kullanmayı kastediyor. Bilgi, veri ve medya okuryazarlıkları. Bilgi okuryazarlığı dendiği zaman dijital bilgileri bulma, onları doğrulama, yönetme, onları düzenleyip paylaşabilmeyi kastediyor. Veri okuryazarlığı ise dijital veri, veri tabanları, tablolama yazılımları ve diğer formlardan bulma, analiz, rapor edip yorumlamayı kastediyor. Medya okuryazarlığı ise okullarda biliyorsunuz seçmeli ders olarak okutuluyor. Metin, grafik, video, animasyon, ses gibi dijital medyadaki mesajları eleştirel bir şekilde alıp yanıtlamaktır. Dijital öğrenme, dijital araçları ve platformları kullanarak öğrenme fırsatlarını arama, ihtiyaçlar için en uygun olanı seçebilme, öğrenme etkinlikleri için işitsel ve görsel materyaller geliştirebilme, onları değerlendirme araçlarını kullanabilme ve dijital platformlar üzerinden verilen geri bildirimleri yorumlayarak dijital ortamlarda zaman, görev ve motivasyon yöntemini gerçekleştirmeyi kastediyor. Dijital öğretme var bir de. Öğretimle ilgili görevler yaparken öğretim materyali geliştirme, öğretim etkinliklerini uygulama, öğrenmeyi destekleme, geri bildirim verme veya öğretim planlaması yapan takımlarla beraber çalışma, dijital araçları ve platformları kullanabilmeyi kastediyor dijital öğretme. Dijital kimlik yönetimi. Kurumsal veya bireysel kimlik ve profilleri dijital platformlarda geliştirip onları koruyabilmektir. Dijital iyi oluş var. Dijital platform ve araçları kullanarak kendi sağlığı ve sporla ilgili durumları takip edip, sosyal etkinliklere katılıp, dijital servisleri kullanırken güvenli ve sorumlu kullanım davranışları gösterme, dijital iş yükünü uygun şekilde yönetebilme ve dijital araçları kullanırken diğer insanlar ve çevreyle ilgili endişeleri dikkate alabilmektir dijital iyi oluş.
Teknolojinin özellikle öğrenme öğretme süreçlerine dahil olmasıyla birlikte öğretmenlere de çok önemli görevler düşmektedir. Öğretmenlerin teknolojiye yönelik bilgi ve becerilerinin artırılması önem kazanıyor. Bu bağlamda teknolojik pedagojik alan bilgisi modeli doğmuştur. Kohler ve Mishara'ya göre teknoloji iyi öğretimin merkezinde üç temel bileşeni var. Teknoloji ile iyi öğretim arasındaki alan, pedagoji ve teknoloji ile bunlar arasındaki ilişkiler ve etkileşimlerdir. T P A P çerçevesi öğretmenlerin eğitim teknoloji anlamalarının temelini oluşturuyor. Teknolojik pedagojik alan bilgisi. Alan bilgisi dendiği zaman öğretmenlerin öğrenilecek veya öğretilecek konu hakkındaki bilgileridir. Pedagoji bilgisi ise öğretmenlerin öğretme ve öğrenme süreçleri, uygulamalar ya da yöntemleri hakkındaki bilgileri. Teknoloji bilgisi ise teknolojileri, donanım, yazılım ve araçlarını kullanma bilgisi kastediliyor. Eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesi var. Ekranda gördüğünüz gibi eğitimcilerin mesleki yeterlilikleri dediğimiz zaman mesleki kullanım, işte kurumsal iletişim, mesleki işbirliği, yansıtıcı uygulama, dijital sürekli mesleki gelişim. İkincisi dijital kaynaklar. Seçme, oluşturma ve uyarlama, yönetme, koruma ve paylaşma. Üçüncü olarak öğretim ve öğrenim. Öğretim, rehberlik, işbirliğine dayalı öğrenme, öz düzenlemeli öğrenme, öğrenenleri dördüncü olarak ölçme konusu devam ediyor. Ölçme stratejileri, kanıtları inceleme, geri bildirim ve planlama. Beşinci olarak öğrenenleri güçlendirme. Erişilebilirlik ve kapsayıcılık, farklılaştırma ve kişiselleştirme, öğrenenlerin aktif katılımını sağlama gibi. Son olarak altıncı bölümde ise öğrenenlerin dijital yeterliliklerini desteklemek için bilgi ve medya, medya okuryazarlığı, iletişim, içerik üretimi, sorumlu kullanım ve problem çözmeyi görüyoruz. Bunlar da eğitimcilerin dijital yeterlilik için Avrupa çerçevesi. Bir de UNESCO öğretmen dijital yeterlilikleri ve seviyesi var değerli arkadaşlar. Eğitimde bilgi ve iletişim teknolojinin kavranması. İşte bu nedir? Politika kavrama, politika uygulama, politika yeniliği. Müfredat ve değerlendirme, işte temel bilgi, bilgi uygulama, bilgi toplumu becerileri. Pedagoji, bilgi ve iletişim teknolojileri destekli öğretim, karmaşık problem çözme, öz yönetim, dijital becerilerin uygulanması, uygulama, ekleme, dönüşüm, organizasyon ve yönetim, standart sınıf, işbirlikçi gruplar, öğrenim kurumları, mesleki öğretmen öğrenimi ise dijital okuryazarlık, ağ kurma, yenilikçi öğretmenler. Bunlar edinim, derinleştirilmesi, oluşturma süreçlerinin ayrı ayrı göstergeleri.
Yeterlilik çerçeveleri oluştururken cevaplanması gereken ortak sorular varmış. Bunlar hangi öğretim hedeflerine teknoloji kullanarak ulaşılması gerektiği sorusunun cevabı çerçeve oluşturulurken cevaplanması gereken ilk soru. İkinci olarak eğitimde teknoloji kullanımına izin verecek veya teknoloji kullanımına fırsatlar sağlayacak müfredatlar nasıl oluşturulmalı? Üçüncü sorumuz, müfredat çerçevesinde öğretim hedeflerine ulaşmak için hangi öğretim yöntemleri kullanılacağı? Dördüncü olarak öğrenme ortamlarının teknoloji kullanılarak nasıl düzenleneceği? Beşinci olarak da öğretmenlerin ölçme değerlendirme tekniklerini teknoloji kullanarak gerçekleştirmeleri için hangi dijital yeterliliklere sahip olmaları gerektiği dijital yeterlilikler çerçevesinin üzerinde çalıştığı sorular. Son sorumuzda öğretmenlerin mesleki gelişimlerinin teknolojiyle nasıl desteklenmesi gerektiği, dijital yeterlilikler çerçevelerinin cevap vermek için çalıştığı soruların tamamı bunlar. Mobil öğrenme, M öğrenme, öğrencilerin mobil teknolojileri ve interneti kullanarak her yerde ve her zaman öğrenme materyalleri elde etmelerini sağlayan bir öğrenme modeli. Uzaktan eğitim ikiye ayrılıyor. Eş zamanlı uzaktan eğitim, eş zamansız yaklaşım. Eş zamanlı uzaktan eğitim yaklaşımında öğrenciler ve öğretmen aynı anda bir video konferans sisteminde sanal bir sınıf ortamında bulunuyor. Eş zamansız yaklaşımda ise daha önceden hazırlanmış video kayıtlarının izlenmesi ve çoklu ortam araçlarının kullanılması zengin bir ortam oluşturulması vardır. Karma yani hibrit öğrenme, genel olarak karma öğrenme ortamları yüz yüze ve çevrim içi öğrenme ortamlarının ve yöntemlerinin bir arada kullanılmasıdır. Alan yazında karma öğrenme farklı isimler altında karşımıza çıkıyor. Mesela web destekli öğrenme, katışık öğretme, ters yüz edilmiş öğrenme gibi. Karma öğrenmenin tamamen uzaktan ve çevrim içi yöntemlere göre avantajı, öğrenci ve öğretmenin bir araya gelmesi ve öğretimde önemli bir bileşen olan vücut dili kullanımına ve insan etkileşimine imkan sağlamasıdır. Veri bilimi, istatistik, veri tabanı ve bilgisayar programları gibi alanlardan faydalanan disiplin arası bir çalışma alanıdır. Yapay zeka, bilgisayarların insan öğrenmesini ve zekasını benzeşimini yaparak veriler içinde örüntüler keşfetmesi ve bu keşifler sonucu kullandığı algoritmada iyileştirmeler yaparak verilen işi daha verimli yapmaktır yapay zeka. Uzaktan eğitim ortam ve araçlarını kullanabilmek. Eğitim faaliyetlerinde uzaktan eğitim ortam ve araçlarını kullanabilmek dijital yeterliliğini biliyorsunuz. Korona döneminde Covid salgınıyla hem öğretmen hem de öğrenciler için özel bir vurgu yapılmış.
Öğretmenlerin ve öğrencilerin internet teknoloji kullanılarak yapılan uzaktan eğitim faaliyetlerinde yoğun olarak kullandıkları öğrenme yöntemi, yönetim sistemleri ve canlı derslerin eş zamanlı yapılmasına izin veren araçları seçmek, onları etkin şekilde kullanmak, onları güvenli ve yetkilendirilmiş erişim sağlamak gibi yeterlilik sahip olmaları önemli görülmüştür. Müfredat. Öğretmenler ve öğrenciler okul içi ve dışında eğitim amaçlı yaptıkları etkinliklerde müfredat ile sınıflan, sınırlandırılmış veya yönlendirilmişlerdir. Müfredatların daha fazla dijital araçlar kullanarak tamamlanan etkinliklere izin vererek şekilde düzenlenmesi, bu etkinlikleri tamamlamak için öğretmen ve öğrencilerin bilişim teknolojileriyle çözümler aramaları hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin dijital bilgi ve becerilerini yeterlilik seviyesinden yetkinlik seviyesine doğru çıkaracaktır. E B A, Eğitim Bilişim Ağı. M E B'in e-okul sisteminde içerik paylaşıp sınırlarını ne yapıyor? E B A belirli ölçüde gideriyor. E B A, özellikle öğretmen ve öğrencilerin içerik paylaşımı yapabilecekleri dijital güzel bir ortamdır. Fatih Projesi kapsamında ders içeriklerinin paylaşılması için kullanılması planlanan E B A sistemi yaygınlaşarak günümüzde önemli bir içerik paylaşım platformu olmuştur. M E B'e bağlı Yenilik ve Eğitim Teknoloji Genel Müdürlüğü tarafından yönetilen sistem özellikle salgın döneminde T R T, T R T E B A T V adı altında ilkokul, ortaokul ve lise için üç farklı kanaldan yayın yaparak eğitim ve öğretimin kesintiye uğramadan sürdürülmesinde çok önemli rol almıştır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece sekizinci modülümüzün de sonuna geldik. Daha önceki modüllerimizi kanalımıza yükledik. Onunla ilgili testleri de yüklemiştik. Diğer derste de görüşünceye kadar hepinize sınavlarınızda şimdiden başarılar diliyoruz.